Aa, Sarp, biz nereye geldik? Çok eğlenceli bir yere geldik Sarp'la. Şimdi oyun oynayacağız. Ne güzel bir şey değil mi? Sarp'a dönüyor. Evet, harika. Rengarenk. Dur, beni de bekle. <laughs> Evet. Gidiyoruz. Hop, bir kere daha düştük. Tabii biz düşmeden dikkatli bir şekilde geçmeye çalışıyorum.
Biraz boks yapacağım.
Oo, boks mu yapıyorsun? Vur. Vur. Vur Sarp. Dikkat et, o sana vurmasın. <laughs> Yeter bence, biraz şiddetlendi. Hadi devam edelim. Hadi bu renklere bakalım.
Burada.
Pembe, turuncu, yeşil renk var, sarı renk var. Burası çıkış. Bence böyle gidelim. Pembe renge doğru gidelim. Hadi gel. Buradan, oo, burada bir sürü bokslar var bak. <laughs> Sarı, mavi. Çok güzel renkler var. Hadi devam edelim Sarp, hadi devam. Hadi devam bakalım sonunda ne olacak. Hadi çok vurma onlara. Bize vuruyor sonra. Evet, devam ediyoruz. Devam, devam, devam. Hadi devam, devam. Ay, çok zorlu yollardan geçiyoruz. Evet, bu taraftan gitmemiz gerekiyor galiba.
Burada.
Evet. Buradan geçiyoruz.
Hoş geldin.
Tekrar. Evet. Yukarı çıkmak için yeri bulduk nihayet. Tırman Sarp. Tırman. Hadi. Şu top havuzuna ulaşmamız gerekiyor bir şekilde. Evet.
Hadi gelelim kayın.
Hadi. Hadi gidelim.
Hadi kapı çabuk kayın.
Çabuk çabuk çabuk. Çabuk çabuk. Ay.
Çabuk kayalım.
Çok yorucu.
Bu hangi renk?
Bu yeşil renk. Sen söyle.
Bu yeşil renk.
Evet. Sonra ne geliyor?
Turuncu.
Turuncu. Sonra gri.
Gri.
Evet. Sonra evet.
Mavi.
Sonra
Pop. Bu.
purple yani mor. Evet. Sonra
Yani bu kırmızı.
evet. Sonra evet.
Pembe.
Sonra
Sarı.
sarı. Sonra evet.
Yeşil.
Bütün renkler tamam. Harika. Evet, ben çok zorlanıyorum tabii ki burada. Beni bekle.
Turuncu olsun ben.
Beni bekle dostum. Ay, çok zor.
Hadi, hadi çabuk kayalım çabuk.
Evet, şimdi kayma zamanı. Beraber kayalım mı?
Evet.
Sen şu tarafta kay, ben bu tarafta kayayım, olur mu? Hadi bekleyelim. 1, 2, 3 deyince. <laughs> Sarp erken davrandı. Dur bir dakika, hemen yakalamam lazım onu. Derken Sarp gitti. Ama tekrar çıkabilirsin bence. Evet, tekrar çıkıyor Sarp beraber kayabilmek için. Beni beklemediği için. Şöyle benim gibi otur. Otur bakalım. Evet, biraz daha aşağıya. Hadi 1, 2, 3. Wow.
<laughs> Çok güzel gerçekten. Biz de böylece yaşamış oluyoruz çocuklarımızı.
Hadi bir daha yapalım mı? Bir daha orada bundan dön.
Evet ama şu topları şu tarafa itmeye ne dersin biraz?
Bak bunları, bunlar.
Çok az top var orada. Evet.
Bunları yapalım.
Evet, şöyle topları itelim bu tarafa. Evet.
Bunu yapalım mı?
Bunlar ne böyle? Aa, hava şeyi ama sanırım tam şey çalışmıyor. Hava tam çıkmıyor çünkü. Aa, kapandı galiba şimdi. Heh, şimdi açıldı. Ama toplar havaya gitmiyor. Normalde böyle havada durması lazım topların. Ama durmuyor. Biraz bozulmuş galiba. Çok eğlenceli bir yer burası.
Birazcık çalışması gerekiyor. Birazcık çalışacak bu.
Florya'da. Evet Sarp. Gidiyor musun?
Hadi bunu yapalım, bunu yapalım.
Tamam, geliyorum. Ne yapalım şimdi?
Böyle.
Ah. Evet. Müzik çalıyor ama çalışmıyor herhalde galiba. Ya da buraya mı basmak lazım?
Ay pompası yok.
He. Müzik çalmıyor galiba.
Bak bunu yapalım.
Evet, bu da çok güzel dönüyor. Gel istersen bu arı yerine gidelim.
Hadi onlara bir binelim.
Beraber. Evet, hadi bin bakalım. Sarp, sana bir şey söyleyeceğim. Sen onda ayağa kalkabilir misin?
Evet.
Giderken. Hadi kalk bakalım bir dene. Hadi ayağa kalkmayı dene istersen ben. Hayır, ayağa kalk onun üstünde. Yapabilir misin?
Evet. Ayağa kalkabilir miyim?
Kalkabilir misin? Dur. Otur önce. Önce otur. Önce otur. Sonra bir ayağını koy şuraya. Şöyle bir ayağını koy. Sonra öbür ayağını koy ve ayağa kalk. Hadi. Yapabilirsin. Olmuyor mu? <laughs>
Oluyor.
Bence olabilir biraz denersen.
Çıkdım.
Çıktın mı? İyi, tamam. Tamam oldu o zaman. Başka ne varmış buralarda? Gel bakalım. Aa, dönen bir ne bu? Daire.
Ben
Hamster gibi. Dur bakalım öyle durunca ne oluyor? <laughs> Ters takla atacak. Evet. Çok zevkli değil mi? Hadi beraber atalım. Ben de öbür tarafına geçeyim. Evet Sarp'la komik bir deneyim içindeyiz şu anda. Aman Allah'ım, çok kötü dönüyor. <laughs> İkimiz birden yuvarlandık. Evet, benim gitmem lazım. <laughs> Ay, evet, çok güzeldi.
hemen girmem lazım. Hadi tahtaya oynayalım.
Nereye gidelim şimdi?
Buraya.
Aa, trambolin var burada. Sen öbürküsüne geçebilir misin? Ben bunu da zıplayayım. Evet. Evet, Sarp'la beraber.
Tatlı.
Evet, Sarp'la beraber zıplıyoruz. Huu. Yeter, benim başım döndü. Evet, burası çok zevkli gerçekten. Burada da parti alanı var. Çok güzel. Doğum günü partisi alanı var. Sarp'ın belki doğum gününü burada yaparız. Olur mu?
Sen de.
<laughs> Evet, bugünlük bu kadar. Bay bay. Şimdi biz Sarp'la farklı bir yol daha bulduk buraya geçmek için. Hadi bakalım, şimdi gidiyoruz.
Bak bu ne bak?
Evet. Aa, burada neler var böyle? Engeller koymuşlar bize.
Nereye koydu? Bu ne bu işi?
Bilmem. Buraya böyle koymuşlar renkler. Hangi renkler var burada Sarp?
Yeşil.
Başka?
Mavi.
Evet.
Kırmızı, kırmızı.
Evet. Evet.
Sarı.
Evet. Hadi bakalım devam edelim. Bence şuradan devam edelim. Bak şurası.
Renkler var.
Orada da renkler var. Hangi renkler var?
Sarı, pembe, sarı, mavi, yeşil.
Başka? Pembe mi? Pembe mi? Evet, ortadaki renk ne? Evet, o ne?
Bu yeşil.
Gri.
Gri.
Evet, hadi buradan gitmemiz gerekiyor şimdi. Hadi bakalım.
Kayacak mı?
Evet, kaydırağa gidiyor. Burası da farklı bir yol. Evet. Burası benim için daha zor ama olsun. <laughs> Beni bekler misin? Ben senin kadar hızlı değilim çünkü. Bir dakika şöyle yapayım.
O ne?
Evet.
Yeşil.
Evet. Aa, biz buradan geçmiştik. Burası farklı bir sadece.
O da turuncu.
Evet.
O da gri.
Gri, evet.
O da mavi.
Mavi, evet.
O da purple.
Purple, mor.
O da kırmızı. O da pembe.
Kırmızı.
O da yeşil.
Evet.
O da sarı yeşil.
Evet, sarı ve yeşil.
Hadi kayalım.
Bekle beni. Ay, çok zorlu. Sen ben gelene kadar biraz boks yap.
Box.
Evet. Çok güçlüsün Sarp. Çünkü Sarp çok faydalı ve güzel şeyler yiyor, değil mi? O yüzden Sarp çok güçlü. Evet, inebilir miyiz? Aşağıya. <laughs>
Hadi kayalım.
Evet. Beraber mi yine?
Evet.
Ay, ben çok yoruldum. Gene el ele tutuşalım bir dakika. Evet, el ele tutuşuyoruz böyle. Güzel güzel el ele tutuştuk. 1, 2, 3.
2.
Evet.
Hadi buradan çıkalım.
Sen çık hadi bir kere. Bir kere de sen kendin kay. Hadi bakalım, çık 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 çık. Aman dikkat. Ben şöyle biraz daha geriye gideyim. Şuraya biraz Sarp'a top. Evet. Çok güzel oldu.
Ben de buradan kayacağım.
Nereden kayacaksın?
Buradan.
Tamam, şimdi de bu taraftan kay. Ben biraz top getireyim şuraya. Daha zevkli oluyor öyle çünkü. Evet, Sarp çok eğleniyor burada. Hadi bakalım.
Evet, çok güzel.
Baba buradan çıkalım.
Nereden çıkalım?
Burada.
Evet, çıkalım artık. Anne yoruldu.
Anne yorulmadı.
Yoruldu.
Sarp yoruldu.
Sarp da yoruldu, anne de yoruldu.
Hadi.